Selam dostlar, Yüksek Elo'da yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu maç Lucian oynuyoruz. Yanımızda Karma var. Karşı bot lane Ezreal ve Seraphine. Bakalım nasıl bir lane olacak, nasıl bir oyun olacak. Ormancımız biraz korkutuyor beni. Çünkü jungle Morgana'lar gerçekten çok iyi oynayamıyorsa hiçbir işe yaramıyor. Aynen, bu Morgana ikisini birden almıyor. Büyük ihtimalle pek bilmiyor. Aynen. Zaten odada flame atmaya başlamıştı millete. Çok anlamadığım bir şekilde, neden sizce? Güzel. Karşı Kilez'de mi kaldı? Çok da güzel değilmiş arkadaşlar. Biz orada niye öldük ya? Çok mu minyon içinde kaldık ki? O kill'in kalması iyi olmadı ya. Bizimki karmada kaldı. Neyse. Devam edelim, oyunumuza odaklanalım. Ben 3 level olmam lazım ya. İyi geldi. Abi her maç aynı şey ya. Her maç karşı jungle. Direkt resmen yayıncı fokusu yiyoruz ya. Şurayı bir kıralım da bakalım karşının. Nerede totem var karşı takımın? Tamam. Güzel.
Lee aşağıya gitmiş. Kanki niye gelmedin bize Lee'cim ya? Bak kestik karşı lane'inizi. Güzel abi. Oradan 2 kill aldık. Biri bende kaldı. Biri karmada. Şuradan base'imizi alalım. Bizim mid lane bayağı kaybediyor ya. İyi, bayağı dürttük karşıya. Ops, o Ez ultisini yemeseydik daha iyiydi tabi. Şurada eriğimiz var. Erikleri alacağım. Evet, bu sefer de karşı mid lane bize roam deniyor. Evet, oradaki damage'ı kuleye yedirdik arkadaşlar. Böyle kule arkasına geçerek counterlayabiliyorsunuz Akshan ultisini. Güzel abi. Akshan da geldiğine pişman ettik. Serice alabiliyor muyuz bunu ya? Bunu çok seri almamız lazım ama. Şurayı da alayım bari ya. Manam da yok ama. İyi, biz fena durumda değiliz de takım fena durumda. Ejderi çaldırdık. Ezreal nerelerde abi?
İyi, yine kestik. Bizim Shen bir tık kötü mü? Aynen 1-3 oynuyor. Hiçbir yere ulti atmadı. Bir şey yapmadı. Ya bırak sal onu, sal, ne yapacağım onu? Şu kuleyi açalım da aşağı yardıma gidelim. Takıma yardım etmezsek bu takım çok sıkıntı ya. Bunların biraz arkasını toplamak gerekiyor. Mid kuleye düştü. Güzel, harika. Ezreal varmışlar. Güzel abi. Evet, yine takım taşıma modon ya. Şimdi gidip şu botu yarmamız lazım bayağı bir. Abi beni nasıl görüyorsun ya? Totemleri yok, bir şeyleri yok. Nasıl görebilir beni ya? Şunu alayım ya. Hatta yok, böyle yapmam lazım, tamam. İyi, İrelia'yı kestiler burada. Ölme kanka, yetişiyorum. Karma fena oynamıyor ya. Karma iyi. Allah'tan o biraz oynuyor yani.
Kanka çık çık çık. Ya Allah kahretmiyor, ölmedi. Hay balına ya. Pyke diyorum ya, Seraphine Pyke nereden çıktı? Takım yardıma gelsin takım. Allah aşkına ya, şu takım tipi bak ya. Çok kötü takım ya. <laughs> Evet, İrelia kesmeye çalışıyorlar. Sanki bana Alistar kesiyorlar. Hiçbir yeteneği tutturamayınca tabii. Şu eşyayı alacağım maç ya. Adam bir Corki'yi öldürdü, 50 kişiyi diriltti ya. Ne yapacağız şimdi biz o ejderde? Şunu bekleyelim, şunu. Oo, bizim oğlan aldı ya, beni şaşırtıyor. Güzel bitkinlik attım orada. Devam. Şurayı da alalım. İnşallah alabilirsek. İyi. Bugün hep kötü takımlar geliyor ya. Böyle taşımaya çalışıyorum sürekli. Tabi her maçta taşınmıyor bildiğiniz gibi. O İrelia'yı öldürürüz ya. Saldır ona da. Aynen böyle. Orada base atabilirsin umarım kanka. İyi atabildi. İşte ben de burada base atayım. Aslında statikle gidebilirim bu maç ya. Neyse, çok şey değil, fark etmiyor. Buradan bu eşyayı aldığımıza göre şu eşyaya gidebiliriz. Hatta o eşyaya da değil. Navori'ye gideceğiz.
Orada sırf rakibi geri püskürtmek için yaptım o hareketi. O ultiyi. Yani kimseyi öldüremeyeceğimi biliyordum ama sırf geri çıksınlar diye yaptım. Şuradan iyisini kapatalım. Sen salma onu. Sen niye bıraktın ki onu ya? Ha, ulti atmış sen yukarıya. Hop team help help. Takım help yapamadı bize ya. Yardım edemediler. Niye edemediler? Şimdi bu build'imize karar verelim. Ne yapacağız? Bu artı Navori mi? Fani hatırat artı Navori mi? Fani hatırat lazım bu maça ya. Karşıda İrelia falan var. Şeyde akşamda manyak gibi can çalma var ama önce şunu kasacağım ya. Sen ne yapıyorsun Corki orada bir başına Allah sen. Sen ne olur ölme. Evet, biz öldüğümüz anda takım patır patır dökülüyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. İnşallah rakip baron maron gibi bir çılgınlık yapmaz ya. Öyle bir şey yaparlarsa vallahi nasıl tutacağız bilmiyorum. İyi, bu bize biraz zaman kazandırır. Oraya rift açılması. Scuttle al kanka aynen. Corki de olsa da şu şeyi tutsa artık keşke. İyi, bayağı vurduk. Üf, yetmiyor abi, yetmiyor. Ne yaparsam yapayım yetmiyor ya. Sen şu ultiyi keşke vaktinde bana atsa da ölmesem. Şuraya şuraya şuraya.
Shen dünyaları tanklıyor. Abi salmayın o Drake'i be. İşler kötü. Şu eşyayı artık acilen bitirmem lazım. Ya Shen bırak şu farmları ya. Ne yapacaksın? Buradan artık arkadaşlar şu eşyaya gidiyoruz. Fani hatırat zırh deşmemizi kasalım. Ezreal'da da çünkü bir tık zırh var. Buzdoğan'dan dolayı. Burada scuttle mı var? Severiz. Ya ne yapıyorsun, manyak mısın oğlum? Öyle bir neş şeklim var. Hadi team. Frontline gibi oyun oynuyorum resmen ya. Bunu yapabiliyor muyuz? Yapamıyormuşuz. İyi. İrelia'yı öldürdük. Bunlar ne iş mi yapıyor ya?
Lee Sin split push'a gidiyor abi. Lee Sin split push'a gidemiyor olması lazım ya. Bizim bu Nash'i alabiliyor olmamız lazım. Aynen Morgana öyle bekle kanka hiç. Rakibin görüşü var mı yok mu bilmeden. Neyse sen yukarıya splitlesin bakalım. Ne yaptı o? Güzel. Corki salağa yardım eder mi ki buraya ya? İyi bari. Öldü sanki. Neyse sıkıntı yok ya. Aşırı tilt oldum takıma ya. Abi bak maçta 31 skor var. Corki'nin 6 skor katkısı var. Ben AD carry halimle 21 skor katkım var. Ben AD carry oynuyorum. Adam mid lane oynuyor. Hani kızdığım nokta bu. Millete flame atıyorum gibi görünüyor olabilir ama hak ediyorlar yani. Kimde kaldı o direkt? İyi. İyi bari en azından Drake salmamışız.
En azından Drake'i çalabildim Organ'a. Allah'ım çok şükür, gerçekten şu takımdan illallah ettim ya. Yani gerçekten Karma ve ben olmasak imkansız yani şu takımın maç kazanması. Çok şükür bitti ya. Arkadaşlar bu video, bu maçta verdiğim emek bir like'ı ve bir aboneliği hak ediyor bence. Siz de böyle düşünüyorsanız lütfen abone olup like atınız. Şuraya bir bakayım. Hasar tablosunu çok merak ediyorum çünkü yani. Tam tahmin ettiğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.